Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'da arkadaşımla beraber oynuyor. Kankam Muhammed'le, ama o Muhammed değil, farklı.
Ki.
Abi benim karakter biraz ezik ya seninkine göre.
Bir şey olmaz.
Bir de diğer hesabım.
Arkadaşlar benim gibi
Ne yaptın? Niye araya gidiyorsun?
Bir dakika şunu açalım.
kanalıma olan abone olun.
Oha!
Oha!
Ne?
Adamın ne çıktı arkadaşlar, gördünüz mü?
Bir dakika. Oha lan çok.
Oha oğlum.
Güzelmiş ha. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel durdu.
Evet.
Ama benimki de güzel. Allah!
Seninki de güzel.
Şimdi ne yapalım?
Nereye gidelim?
Backrooms'a gidelim.
Tamam, Backrooms'a gidelim. Arkadaşlar size Backrooms'a gitmeyi öğreteceğim. Gel şuraya.
Geldim. He.
Burada kafamda zıplayacağım.
Doğru mu yapıyorum?
Kafam. Şöyle göbek saldırısı yapacağım buna.
Biliyorum böyle. <laughs> Oğlum niye tipim öyle oldu?
Aga. Aga düşemiyorum. Aga.
Ben de düşemiyorum.
Aga ben seninkini yapayım.
Sen orada dur.
Burada.
Aa, düşüyorum.
Nasıl yaptın ben?
Hayır, sen de ışınlanacaksın şimdi.
Aa, neredesin?
Aga sen neredesin? Ben seni hiçbirini görebiliyorum. Bekle.
Bir yerindeyim. Ben de şöyle bir şey yapayım. Aa, geldi arkadaşım.
Haydi gel top.
Gol.
Lan orada bir tane ayı vardı. Kayıttan görürsünüz.
Hmm.
Arkadaşlar ben bir kere abimle oynuyordum.
Evet.
Oha kanka var ya seni bir tane oyun zannettim biliyor musun?
O siyah ayı.
Siz birbirinize anne mi ya bence?
Kanka bak. Bismillah. Gel lan buraya. <laughs> Neyse.
Kanka dur, vurma bir. Vurma bak.
Lan nereye gitti? Görünüyorsun bu arada.
<laughs> Kanka şimdi kamufle.
<laughs>
Ya da bak. Lan bu ne? Lan aga hep aynı şey mi olurum bak.
Ana.
Ayı olabiliyoruz işte böyle.
Nasıl ya, ben de
Dönüşme şeyini kullan.
nasıl ya? Bende yok galiba.
Aga var var.
Ben yapayım.
Herkese var. Beleşe veriyorlar.
Nasıl?
Şuradan.
En sonunda. Ana.
Şöyle bak burada.
Dur bekle biraz. Ben beklerim yanında gel.
Ağır.
Ana. Kayıtta değil mi?
Gövde gözüküyor.
Evet kayıttayım.
Tamam.
Aa çok korkunç gözükmüyor mu şu an?
Abi birazdan ben de öyle olacağım değil mi? Ben biraz hareket edeyim.
Yok oğlum bak şuradan bir tane daha yap. Var oldun.
<laughs> Backrooms oldu.
Duvar yine duvar oldu.
Ne?
Ayı.
Selamun aleyküm.
<laughs> Gel lan biz de ayıyız oğlum. Hayır hayır. Oha gördüm.
Bunun çıkışı da vardı diye hatırlıyorum.
Evet bir yerde çıkışı var. Neyse ben normal halim olacağım.
Ben böyle oldum kardeşim.
Kanka burada bir şey var yazıyor. Behind you.
İngilizcemiz olmadığı için kaçıyoruz. <laughs>
<laughs> Ben yokum. Ben yokum.
Ana
Aga ben yokum.
Ya ben de normal, ben de normal oldum.
Aga ben yokum.
<laughs> Dur ben de yapacağım.
Aga ben burada olmamak. Aga benim karakter bozulmak.
Tamam.
Aga karakter bozuldu.
Ya ben de gülüyorum buna. <laughs>
Karakterim bozuldu.
Lan nasıl becerdim bunu?
<laughs>
Aa,
Kanka ben bunu nasıl yaptım?
Bismillah. <laughs> Ben vurdum diye düzeldi bu arada bence.
Heh düzeldi. Bakalım neylerimiz var başka? Bak hiç yok. Neyse. Bu neymiş? Al sana hediye. Ya hediyeyi kırdın. Al sana hediyem. Bak.
Bir dakika. Açsana. Hiçbir şey olmadı.
Bak şimdi sana hareket eden bayrak yap taktiği göstereceğim. Bak bayrak renk değiştiriyor.
Ana bu ne? Bir dakika lan.
Kanka bu çok iyi. Kanka sen de yapabilirsin. Çok kolay.
Teşekkürler. <laughs>
Bak ya ben de gel burada bir tane emoji vardı. Bu emojiyi
Neredesin? Neredesin?
Çekilin.
alırsak burada kaybolabiliyoruz.
Abi ben oraya git.
Şöyle.
Vallahi
Ben önemli bir şey yapıyorum.
Arkadaş. Arkadaşlar merhaba.
Kanka ben
Bütün ben var. Arkadaşlar merhaba.
ya nerede bu çocuk gidiyor gidiyor. Ya ha gördüm seni.
<laughs> Ben orada adama Aga ben atıldım.
Ne?
What? Ben atayım.
Ne?
Aga Backrooms bug'lı.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Ben dalıyorum aralarına.
Arkadaşlar ben kendi
Abi beni de götüremiyor.
Ayrıldı.
Oo.
Ben nasıl çıkacağım?
Beklendim. Beklemiyordum böyle.
sen de birazdan atılacaksın. Aga ben kayıttayım değil mi?
Kayıttasın ya. Kayıt.
Lan Mobile Legends'a nasıl girdim?
<laughs> Lan Mobile Legends sende yüklü mü? Bak.
Ne bileyim attı direkt.
Kanka ben bir çıkayım buradan ya. Bak sadece sen ben tek varım.
Aga çık.
Ben tek varım.
Evet. Dur ben kendi hesabımdan gireceğim.
Aynen ki. Aa bak ben de atıldım şimdi.
Evet. Şöyle kendim hesabımdan giriyorum.
Kendi hesabından gir ben şey yapıyorum. Ben oda oluşturacağım.
Kanka bende her yer açık ya. Ben oluşturayım.
Ben oluştur. Aa hayır ben oluşturacağım. Vazgeç vazgeç.
Evet. Aynen.
Kanka sende her yer açık mı?
Tamam. Yok o kadar değil. Ben o kadar oynamıyorum.
Ben de oyundaki her yer açık.
Arada biliyorum. Bir dakika ben yazar.
Şöyle kodu yazayım ben direkt ya. Ben bunun
Kayıt değil mi? Videomuz.
Ha, kayıp.
Kayıt.
kontrollerine alışayım. Lan!
Ne oldu?
Aa, hatası verdi.
Ben hazır verdim.
Aga senle ben yan yana değiliz. Sen parti oluşturdun.
Nasıl ya?
Yani benim çakma partime geldin.
Parti.
O yanlış parti. Yanlış. Bakın 0 9 7 28. Aga gir ya. He.
Ha girdim. Girdim. Hazır ver kardeşim.
Ben senin kardeşinim kanka.
Aynen.
Bu arada gerçekten bu mor ayı bizim kardeşimiz. Bu mor balı yapan da o.
Oo,
Hatta onun yaşadığı evi biliyorum ben.
maceraya başlıyorlar.
Dur ben kendi karakterimi de olayım şöyle.
Ben de bekle ekranıma gitmiyorum çünkü hata veriyor bazen.
Evet. Şöyle karakterim var.
Abicim sen ne yapıyorsun?
Gel sana önemli bir yer göstermem lazım. Gel.
Oğlum sen neden
Oğlum senin burada.
Ha, ne yapacağız?
Gel.
Ben de bulaşırsın merak etme.
Yok yok. Gel.
Aa buraya mı gidiyoruz?
Burada önemli bir yer var.
Nerede? Tamam.
Gel kanka suya gir.
Çok güzel böyle. Ben bunu bilmiyordum yani.
Kanka suya gir.
Böyle mi aşağı iniyorduk hala mı?
Evet.
Ne?
Kanka gel buraya. Bak buradaki delikten gir.
Ya ben bilmiyordum.
Lan girdim.
Kanka gir gir. Gireceğim buradan.
Ya ben bilmiyordum.
Ev var burada.
Burası bizim mor kardeş. Bu balı üreten hem mor kardeşimizin evi.
Ya ben bilmiyordum bunu.
Ben de bilmiyorum zaten.
Yazıları istersen okuyabilirsin. Hatta ben sana okuyayım.
Yok yok gerek yok ya.
Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmemesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım.
Ayrılma dostum.
Hayır, o bizim kardeşimiz ve onunla düşmanız biz.
Yok ben yatacağım.
Sonra onu yeniyoruz.
Ben yatacağım.
Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor. Ama ayılar üzerinde değil. Biraz kardeşim uyurken ve verdiğim uyandığında hala huzurlu ama görünüşe göre bazı şeylerin hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli.
Aynen öyle galiba. Ben çıkıyorum.
Bu mor balların Allah.
Ne çıkıyorum? Çıkalım hadi. Aa.
Burayı ben göstereyim dedim sana.
Ama ben bilmiyordum burayı.
Ben hiç bilmiyorum.
Ben var diye biliyorum ben. Aa sen dışarı mı çıktın?
Evet. Aga dur be.
Ben kar var diye.
Aga sana küçül. Aga geliyorum bekle. Bak sana bak yok olmanı Taktiğini göstereyim mi?
Beni
Bak. Bak bekle. Bekle.
Ya ben takayım hala.
Bak seni döver. Vurma. Seni döverim. Seni döverim, anladın mı? Gel taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Dur, dur aynen da tekrar. Hangisi nerede lan?
Sende yok mu lan?
Ha tamam var. Bir. Hadi sen al. Bir, iki, üç.
Ben de makas.
Ben galiba kağıt yaptım.
Aga bekle, bekle bir. Bekle bak sana kaybolacağım. Dur çıkma oraya.
Kaybolmadı.
Bir dakika, neredeydi o? Bak. Ya dur bir şey yapabiliyor.
Kaybolmadı.
Bak kayboluyorum işte. Küçülebiliyorum işte böyle arada. Bak.
Beni takip et yazıyor.
Evet. Onları işte kullanınca böyle kalabiliyor. Sonra bende başka neler var? Aa şu var. Gel bak.
Bitirdim.
Oo! Uçuyor. Bir yere bak.
Şu var.
Bu güzel değil ya.
Evet.
Al sana çiçek. İster misin? Neyse.
Ne yapalım?
Bak. Hoppa. No.
Hadi şeye gidelim, çöle gidelim.
Tamam kardeşim. Hatta çölün gizemli. Peki piramitleri sever misin?
Hadi gel.
Piramitleri seversin.
Ha yerde kaldım.
O zaman
Hayır ben girdim.
Geldim geldim.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Ya ben dalıyorum aralarına.
piramitleri seversen yapacağını
Beni de götüremiyor.
Arkada.
söyleyeceksin.
Götüremiyorum, keşke götürebilsem.
Ben reklam giriyor.
Oo.
Aga bana da girdi.
Beklendim.
İkimize de giriyor çünkü.
Beklemiyorum böyle.
Hani birlikte oynuyoruz ya.
Helal lan.
Abi.
Ha, doğru.
Sıkıştım burada sıkıştım.
Az önce bana girdiğinde sana niye girmedi?
Hadi. Ya bana oynatmalık reklam verdi. Ama ben kayıtta değilim.
Kanka ben geldim. Sen reklamdasın.
Aynen ya 2 saat bitmiyor. Ha tamam geliyor.
Kanka bu araba benim. Diğer arabayı al sen.
Beni takip et.
Arabayı al, beni takip et. Bak ben de piramidin üstü altın. Fark ettin mi? Oyunu bitirince öyle oluyor.
Ben şu an en üstteyim.
Kanka en üstte durma. Biraz çekil çünkü orası birden açılacak biraz.
Ha biliyorum orayı. Ben biliyorum ama yapılışını bilmiyorum.
Bekle.
Aha. Aha ben zaten orada değilim.
Bak açılıyor.
Ben orada değilim.
Bak.
Oha ben geberim zaten. Aha açıldı. Nasıl açtın ya merak ettim. Neyse bir şey olmaz ben de öğrenirim oradan.
Aga bak şöyle.
Ha oradan açıyorsun.
Bak. Evet böceği şuraya.
Ben
Şu kuşu da şuraya yapıyorsun.
ama uçtum.
Kanka oyun biraz kasıyor da. Ben de.
Bir şey. Hayır, bende de biraz kasıyor. Ben şey. Ben giderim. Ben içine girdim.
Bana da zaten biraz niye?
Ha kanka.
Ah. Ya kabul et.
Kabul et. Ben giderim. Kesin ekran girecek abi.
Kanka bu çok iyi değil mi? Yok yok bak buradan düşüyoruz. Ben burayı biliyorum.
Allah, ben neden şöyle yaptım ya?
Wow. Burası böyle bir tapınak. Gel şimdi şu duvarlardan çıkacağız.
Nasıl yaptım ben onu?
Lan ben atıldım.
Bir dakika, hayır. Kanka
Aga benim internet kesilip kesilip duruyor. Bu ne? Böyle internete ben.
bende sıkıntı var. Bende hiç kesilmedi. Kendi evime gidiyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Kapıyı aç. Aç.
Bugün
Çık.
kanka çıkamıyorum. Sen nasıl çıktın? Aa, çıktım. Bir çıkalım bakalım.
Oradan çıkmıştım ya ben.
Öylesine yapıyorum şu an.
Yapayım mı sana göstereyim mi nasıl yapacağını?
Yok hayır ya gel.
Neyse zaten birazdan sen de atlayacaksın.
Ben de kaçayım. Ben de
Yeni parti oluşturayım. Bu sefer de buzlar devrine gidiyoruz. Buz devrine.
okey. Ha ben de atıldım. Ya ben neden seviye yeniden başladım? Ayı köyüne geri dön. Ben neden her tuşları unutuyorum bu oyunda ya? Kanka bir dakika. Şimdi gidiyorum ben o yana. Sen mi oluşturacaksın ben mi?
Ben de her yere çık ya. Ben oluşturayım.
Ha tamam.
Belki seninle beraber kovana gideriz.
Kovana ben gidemem galiba. Bende o kadar yok.
Bende var işte. Bende olunca.
Ha sende olsa yetiyor mu? Parti katı.
Evet.
Kaç söyle bana.
Mesela o gittiğimiz tapınak sende yok ama bende olduğu için
Bir.
1, 10,
gidebildim. 10 573
5, 100, 73.
70 73.
Geldim mi yanına?
Selam.
Ha geldim.
Flamingo, pinguino, pinguini, salamini.
Arkadaşlar bu çok uzun.
Bana bir Oy.
Şifrana basmayın.
Hadi bakalım. Hadi gel. Bu sefer ben de bir
Aga kostüm mü değiştirsem bunu?
Abi ya.
bakayım. Param var benim. Ben kutu açacağım.
Abi yapsana.
Kanka kutu açayım mı?
Nasıl yapayım ya?
Kanka.
Aç.
O bunu yükle bunu.
Ya da bunlardan da bir şey alabilirsin. Bak şu buz eldivenleri bence al.
Yok ama 300 lira bende hiç o kadar.
Güzel.
Ben bence biriktireyim.
Abi. Abi.
<laughs> Ha.
Abi şunu yüklesene.
Neyi?
APK Pro. Bir virüs bulaşmasın, bulaşmasın. APK Pro indiriyorsun. Pro. Sen biliyorsun kanka. Neredesin? Ha.
Abi.
Ben kara gidiyorum yavaştan.
Abi Floydi.
Karanlık diyorsun abi.
Kanka bekle. Ben kara bir efsane bir kostüm hazırladım. Tamam görüyorum.
Abi Floydi.
Neden?
Ayıp mı?
Orada mı indirmen lazım?
Yüklemiyor başka yerde.
Yüklenir yüklenir.
Kanka reklam girdi ya. Bir de ikimize de aynı reklam girdiğini düşünsene. Aga bu ne ya?
Bende Turkcell reklama girdi.
Bende de oyun reklamı.
Bende de.
Turkcell Platinum.
İnşallah oynatmaz. Hayır. Oynatma. Oynatmıyor. Aa bu dondu ama.
Bende de oluyor arada ben. Şimdi
Kanka ben kaldım böyle.
Benim tabletim hiç kasmıyor.
5 yıl bekletmese zaten. Kanka benim ekran bozuldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka benim ekran bozuldu. Kanka baksana.
Sen nasıl becerdin?
nasıl ya?
Arkadaşlar.
Aha. Aha.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun.
Hadi.
Hamza gider, bu video biter.
Hadi bay bay.